Aa, yatak kapalı la. Arkadaşlar galiba bildiğim kadarıyla buradan <laughs> zümrütler falan da çıkıyor. Gerçekten çok değişik bir oyun modu olmuş. Yanlış bilmiyorsam shift ile sol tıka bastığım zaman otomatik yol yapacak. Evet. Oğlum çok iyi lan. Sardı. Vallahi sardı. Seni alabilirsem kanka iki sağ sol. <laughs> Gel gel buraya gel, kaçma. O yatağı açarsan. Aa, açamadı, dur. Kırar mıyım? Kıramayacağım, kıramayacağım. Az yükselmem gerekiyor. Sen yapayım şöyle. İzninle. Kankam bak ben buradayım. Ben buradayım. Öl bakayım. Kırmam gerekiyor seni. Kırdım. Yüksel şöyle, yüksel şöyle. Oğlum biliyordum ki senin orada olduğunu. Senin orada olduğunu biliyordum ki ben. Git bakayım. Çapraz yol yapılıyor mu bakayım şöyle. Yok lan, yapılmıyormuş. O zaman böyle yavaş yavaş geleceğiz. Arkadaşlar bu arada ileride böyle değişik modlar daha gelebilir. Bu başlangıç gibi düşünebilirsiniz. Hello. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Ama sakin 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 sakin. Aa, benimle hoca da bu arada. Bu adamdan korkmamız gerekiyor bir tık. Dur. Oradan vurma bana. Gel bakalım. Git aşağı. Kırar mıyım abi? Kırmam gerekiyor. Baltam yok. Kırar mıyım bilmiyorum. Kırdım herhalde ya. Kırdık kırdık. Kırdım, gel. Abi almam gerekiyor. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim, lütfen. Git bakayım. Tamam, görüşürüz. Yemin ederim oyun çok sardı beni. Craftrise ekibinin eline sağlık diyorum. Gerçekten bayağı sardı beni oyun. Gel, gel buraya gel. Alırım ki seni. Gel. Bak onu atma işte. O oku atma bana. Bir anda karşısına çıksam bence dokunamaz bana. Gel bakalım kanka, seni aşağı alabilsek. Dur. Aldık, tamam tamam tamam. Kırmam gerekiyor, kırmam gerekiyor, kırmam gerekiyor. Kırdım herhalde ya. Yüksel yüksel yüksel, hızlı. Yüksel. Vallahi kurtulduk. Bir tane daha yapılıya. Nereye kaçıyorsun lan? Ya bak bak ya. <laughs> Tam kazandık herhalde. Yes. Bu arada şunu belirtmeyi unuttum. 10 tane de galiba yeni haritalar gelmişti. Başlıyorum. Aa. Başlıyorum. Aa! Ne ara aldın ateş topu? Manyak. Gerçi madenler hızlı çıkıyordu. Ben bunu unuttum. Her neyse arkadaşlar, toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Oğlum şu görünmezlik görünmezlik falan olmasa çok tatlı olacak gerçekten. Bazen boku çıkıyor çünkü. Geliyorum. Mavi. Mavi uyanacağım mı artık? <laughs> Yeter. Neyse en azından set çekeceğiz. Bu yandan bakabiliriz. Bak yanına geldim böyle. Arkana bak, arkana bak. Hello. Sağ. Lan nasıl düşmüyorsun? Oha! Bir dakika, bu oyun modunda düşmek yok mu? Nasıl yani? Oturdum kanka bloğa. İki sağ sol. Her neyse. Abi anlamadım, adam düşmedi. Saçma bir şekilde düşmedi. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumda 3 tane MVP çekilişi var. Katılmak isteyen arkadaşlarım sunucuma gelerek katılabilirsiniz. Oğlum çok zevkli lan şöyle yol yapmak. Turkuaz'da kırıyorum. Güzel. Aa, yakalandın. Dur lan. La bak bloğa sıkıştım. Yapma. Dur. Ya! Şuradan set çektim. Zıplama al. Kılıç al. Tamam. Ama içme onu ya.
Bak drop yiyeceğim gene bak. Çok belli. Aldık gerçi de. Çok drop yiyorum. Sonra da tespit yiyorum, adama vuramıyorum. Görünmezliği için ben bir. Gel bakalım buraya. Düş bakayım. <laughs> Dostum bir önden kırıyorum seni ya. Önden kırıyorum seni. Sağ. Dur. Nasıl ya? Yani ortaya da toplamazsın yeşil ya. Zaten generator'dan zümrüt falan geliyor, adam hala ortaya falan topluyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Ne oldu lan? 18 zümrüt mü? Sarı. Ben geliyorum. Şşş. Ama bak. Ama kanka bak. Neden kimse sekmiyor ya? Bir de benim loncada adam bak. Korkmamız gerekiyor bir tık. Ucundan kırıyorum seni, bekle. Vurma bana, vurma bana, vurma bana bak. Oğlum var ya, o blok modu olmasaydı ben düşmüştüm oradan büyük ihtimal. Çok sinirlendi bu adam yalnız. Çünkü benim loncada neden olacak? Çok iyi de oynuyor bu adam.
He?
Sağ. Aa! Zıplıyor bu. <laughs> Ay, içenleri bırakıyor. Bu bir şey atacak bana. Çok hazırlıklı bekliyor base'in içinde. Şurayı ben bir kapatayım da. Orayı açar mı? Ya bak 2 dakika şu yatağını kıracağım beyefendi. Neden böyle yapıyorsun? Ay eyvallah eyvallah kanka, o da iyi. O da güzel. O da güzel. <laughs> Oğlum adam benim için ya... Aa! Lan! Öl artık! Oh! Ha 1v1 kalmışsın zaten. Nerede olabilir ki bu? Beni kırmaya gitti büyük ihtimal. <laughs> Adam aşağı düştü.